Ben Vedat. Yaklaşık 3 hafta önce geldim. Çok eski sayılmam burada ama startup vizesiyle geldim ben de.
Estonya'da bir kadın olarak yaşamak, bir kadın gözüyle burası için neler söylersin?
Daha birinci ayım yeni bitti.
Hoş geldin.
Evet, teşekkür ederim. 4 Ekim'de gelmiştim.
3 yıl sonunda Estonya hakkında ne düşünüyorsun? Yani ilk geldiğinde tabii düşündüğüne göre şimdi farklı bir düşünce vardır.
Evet.
Nereye getirdi 3 yıl seni burada? Aynen. Belki de tanıyorsunuzdur. YouTube camiasından Melih Bey'le beraber.
Aynen, Melih Kurtaran.
Şu an Estonya'da front-end developer olarak çalışıyorum.
İş başvuru süreçleri nasıl burada? Ya bizim Türkiye'den gelecek arkadaşlara belki fikir verebileceğin taktikler var mı?
Ben Оля Долга.
Evet, <laughs> benim adım Elif Hamza Arslan. Burada Ericsson'da Computer Vision Engineer olarak çalışıyorum.
Rusça biliyorum, İngilizce biliyorum ama benimki için iş bulmaya biraz zordu.
Ben Recep, 3 yıldır Estonya'dayım. Full stack developer olarak çalışıyorum. Liberty'de çalışıyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda Estonya'da Tallinn'deyiz. Buradaki Türk arkadaşlarla beraberiz. Epey de bir kitle var. Gelmeyen herhalde bunun bir 10 misli kitle vardır. Bütün Estonya'da bu kadardır diye tahmin ediyorum. <laughs> Güçlü bir yazılım ekosistemi. Şimdi teker teker tanıyacağız. İsterseniz sizinle bir başlayalım. Önce biraz kendinizi tanıtın. Ondan sonra da burada neler yapıyorsunuz veya nasıl gidiyor hayat, ben onları soracağım ama önce bir sizi tanıyalım isterseniz. Buyurunuz.
Tabii, ben Vedat. Yaklaşık 3 hafta önce geldim. Çok eski sayılmam burada ama startup vizesiyle geldim ben de. Kendi bir girişim fikrim vardı. Onunla startup komitesine başvurdum Estonya'daki. Yaklaşık 2 hafta sonra onay maili aldım. Onay mailini aldıktan sonra startup sürecini tamamlayıp buraya yerleştim. Tüm süreç yaklaşık 3 ay sürdü. 3 aydan sonra atlayıp buralara geldik. Güzel bir ekosistem var burada. Estonya'daki en büyük geliş amacımdan biri de zaten bu network'ü oluşturabilmek aslında bulunduğumuz yazılım sektörü nedeniyle. Genel olarak şu an hayattan memnunum. Güzel gidiyor. Olabildiğince daha fazla etkinliklere katılıp network yapmaya çalışıyorum. Şu an bende durumlar böyle.
Peki, tabii soracağım yani Estonya, niye Estonya? Bir sürü yurt dışı yer varken Estonya'yı ne seçti?
Tabii. Neden Estonya? Hızlı ve yenilikçi dijital altyapısı açıkçası beni çok etkiledi. Hem bu vize süreçleri olsun. Aklımda daha önce Almanya vardı ama bu süreçlerin, vize süreçlerinin çok uzun olması, bürokrasinin olması açıkçası kişisel olarak insanları yıpratan bir durum. Böyle bir şey olduğu için Estonya tarafında neredeyse hiç kağıt işleri yok. Her şeyi online, dijital olarak tüm başvuruları yapıp buraya gelebildim yani. Sadece Ankara'ya gidip konsolosluktan belgelerimi alıp mülakata girip gelmem yeterli oldu yani.
Peki, bir tur atalım, ikinci turda olmazsa tekrar döneriz.
Tamam.
Ama şöyle ben bir soru sorayım, böyle gelecek arkadaşlara tavsiye edeceğin, genel söylemek istediğim bir şey var mı?
Açıkçası burada dijital o kadar öncelikli bir ülke ki burada buraya gelmek isteyenler için bence çok güzel fırsatlar var. Bunları değerlendirmek isteyen, kendine güvenen insanları bence Tallinn bekliyor, Estonya bekliyor diyelim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Peki.
Evet efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Selamlar. Tabii ki. İsmim Ergun Uğur Güner. Ben de Yeditepe mezunuyum bu arada.
Evet, Yeditepe'nin reklamını yapan, evet.
Söylemeden geçemeyeceğim. <laughs> Evet.
Yeditepe mezunlarını her yerde buluyoruz.
Tabii ki her zaman. <laughs> Aynı şekilde bilgisayar mühendisi mezunuyum. Daha birinci ayım yeni bitti.
Hoş geldin.
Evet, teşekkür ederim. 4 Ekim'de gelmiştim. Hemen buradaki bir şirkette çalışıyorum. Aslında şöyle oldu. Benimkisi biraz daha farklı belki akış olarak. Onlar beni buldu diyebilirim şirket açısından. Görüşmek istediler. Görüştük. Şartları sordular. Çok net ve hızlı ilerlediler, onu söyleyebilirim. Buradaki işler oldukça hızlı ilerledi. Özellikle randevu alma sürecinden tutun, şirketin sizin için work permit ayarlamasına kadar her şey çok hızlı ilerliyordu. Yani şöyle söyleyeyim size. Ben onlarla el sıkıştığımda Ağustos'un ortasının sonlarına doğruydu. Yani işte 17-18 Ağustos diyebilirim. 4 Ekim'de buradaydım. Randevu alma sürecinden tutun tüm evrak işlerinin bitmesine kadar ki süreci söyleyebilirim. Oldukça hızlı ilerliyorlar. O D vizesiyle geldim bu başta. Şimdi bir TRP süreci olacak işte geçici oturum izni süreci. Ona da birazcık var. Şu anda bir yoğun bir döneme denk gelmişim. Onu fark ettim. Randevuyu ancak 16 Ocağı alabildim ama gayet güzel ilerliyor her şey.
Evet, burada geldiğimizden beri en çok konuşulan konulardan biri vize konuları, oturum izni konuları.
Evet. <laughs>
Önemli konular burada yaşayan arkadaşlar için.
Aynen öyle.
Dolayısıyla konularda bilgi için de teşekkür ederiz. Peki daha önce bir yazılım şirketinde çalıştınız değil mi Türkiye'de?
Evet, doğrudur.
Mesela kültürü karşılaştırınca nasıl bir fark var?
Yaklaşık
Oradaki kültürle buradaki kültür arasında fark var mı?
burası çok daha sessiz sakin diyebilirim. Belki bazı insan, evet, yani böyle çok fazla çalışıp çok yoğun ve iletişimin çok yüksek olduğu iş ortamlarını seven insanlar olabilir. Ama burası biraz daha sakin. Şöyle bir şey var. Tabii ki Akdeniz insanıyla buranın insanının da kültür farkını görebiliyorsunuz. Evet, başta birazcık daha mesafeli olabiliyorlar ama belirli bir süre sonra burada da o buzlar eridikten sonra her şey çok daha güzel oluyor zaten ki benim daha bir ay olmasına rağmen şirket içindeki iletişimin ve şirketin içindeki enerjinin artışını çok net görebiliyorum. Yani o an olmasa bile belki siz o farkı yaratabilirsiniz.
Senin ekibindekiler de daha Akdeniz bölgesinden insanlar değil miydi?
Burada, evet ama burada değiller onlar.
Ha.
Evet. Çoğu hem Yunanistan'dan, Kıbrıs'tan vesaire başka yerlerden ekibimde arkadaşlar da mevcut. Ki zaten onlar başka bir şey. Birbirimizi gördüğümüz anda gülmeye başlıyoruz mesela. Yani o rahatlıkla söyleyebilirim. Evet.
Göz göze bir şey geçiyor, enerji geçiyor.
Tabii ya bir şey oluyor, komik bir durum oluyor toplantıda atıyorum. Sadece birbirimize bir saniye bakıp Gülmeye başlamamız yetiyor zaten. O çok net bir durum.
Güzel. Peki. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Şöyle ben bir şey yok.
Evet, benim sıram.
Evet efendim. Belki de tanıyorsunuzdur. YouTube camiasından Melih Bey'le beraber.
Aynen Melih Kurtaran. Eğer bakmak isterseniz kanalda bakabilirsiniz.
Kanalın ismi de Melih Kurtaran değil mi? Reklamını da yapalım yani buradan, evet.
Melih Kurtaran direkt benim adım soyadım zaten. Baya böyle bilgisayar mühendisliğiyle ilgili arkadaşların zaten ilgisini çeker. Ben de Sabancı bilgisayar mezunuyum. Sonra işte yurt dışında yüksek lisans yaptım. Şu anda da Tallinn'de Bolt'ta çalışıyorum. O yüzden burada Tallinn'de denk gelmiş olduk.
İyi yakalamışken şöyle yurt dışı yüksek lisans şeyinden başlayalım. Yurt dışında nerede yüksek lisans?
Tabii.
Neden?
Yurt dışında öncelikle nedenle başlayayım. Ben aslında Sabancı'da okurken direkt yüksek lisanslı Sabancı'da yaparım. Sonra doktora yaparsam da Amerika tercih ederim vesaire gibi düşünüyordum. Ama sonra pandemi dönemiydi ve pandemi döneminde gerçekten çok sıkıcıydı Türkiye. Bizim dersler vesaire de online'dı. Ben o yüzden biraz daha işte Avrupa'ya belki gidebilirim gibi düşünüyordum. Ki Kuzey Avrupa'da da şeydi. Gerçekten insanlar normal hayatlarına devam ediyordu. O yüzden ben full Norveç, İsveç, Finlandiya, Danimarka hep oralara başvurdum.
En güzel ülkeler bu arada.
Aynen. Bir de şey diyorlar, eğitimi de mesela en iyi Finlandiya'da. Sonra işte Norveç'ten de, İsveç'ten de, Danimarka'dan da, Finlandiya'dan da hepsinden kabullerim geldi. Hepsi de bursluydu. Erasmus Mundus bursu aldım işte. Ondan da bahsedebilirim biraz. Finlandiya'daki program daha çok ilgimi çekiyordu. Onu tercih ettim. Öyle aslında Finlandiya'ya taşınmış oldum.
Finlandiya'dan buraya geçiren motivasyon nedir? Neden Estonya?
Şey aslında Finlandiya da gayet güzel. Finlandiya'da çalıştığım yerden o kadar çok memnun değildim. Bir enerji şirketindeydim. Burada Estonya'da Bolt'tan teklif aldım ve bana şey dediler işte. Ekip burada. Finlandiya'da da ofisleri var aslında ama data ekibimiz burada. O yüzden buraya gelmeni tercih ederiz dediler. Ki ben de Tallinn'e daha önce dört kere vesaire gelmiştim, beğenmiştim. Çok daha da uygun zaten Finlandiya'dan. O yüzden dedim iyi bir tercih olabilir. Finlandiya'da vergiler de çok yüksek. Mesela burada çok daha düşük Finlandiya'ya oranla. O yüzden burada Bolt, Wise gibi iyi şirketlerde çalıştığınızda maaş da yüksek olduğu için aslında Finlandiya'daki arkadaşlarınıza göre daha yüksek kazanabiliyorsunuz. Vergi çünkü Finlandiya'da çok daha yüksek kesiliyor. O konuda bir avantaj sağlıyor.
Evet, çalışmak için daha iyi bir yer diyebiliriz.
Evet, yani kültür çok benziyor.
Kültür benziyor ama değil mi? Finlandiya'ya.
Kesinlikle kültür çok benziyor. Şey farkı var. Burada ciddi bir Rusça konuşan kesim var. Finlandiya'da böyle bir durum yok. Çok daha nadir. O bir de işte burada işte Eston vatandaşları, Estonlar aslında ama kökeni aslında Sovyet'ten gelme, işte Rusya'dan gelme. Onların da farklı bir kültürü var aslında. Eston kültürün yanında onlar da olduğu için biraz daha çeşitli diyebilirim. Finlandiya'da çok daha Finler var. Küçük bir kesim İsveçliler de var. Zaten onlar da yani yakın kültürler. Ama burada bayağı bir Rus etkisi de var. O konuda farklılık var.
Peki, İş başvurusu yapacak arkadaşlara ne tavsiye edersiniz? Ve en kritik konular ne olabilir?
Öncelikle çok yere başvurmalarını tercih ederim. Çünkü çoğu insanda şey oluyor. İstediği bir iki tane şirket oluyor. Sadece onlara başvuruyor. Sonra onlardan da kabul gelmeyince üzülüyor. Benim tavsiyem olabildiğince aslında farklı küçük startuplara da bakın. Daha büyük şirketlere de bakın, başvurun. Çok yere başvurduğunuzda çünkü Olasılık gerçekten düşük çünkü bir yerden kabul alma olasılığınız. CV'nizin okunma olasılığı bile bence çok düşük. Çoğu böyle gerçekten de okumuyorlar. O yüzden çok yere başvurduğunuzda en azından bence o CV'nin okunması, o mülakat alma aşamalarınız vesaire daha kolay oluyor. Benim en büyük tavsiyem işte çekinmeden pek çok yere başvurmaya çalışın.
Estonya'ya başvuracaklar özel bir tavsiye var mı? Yani şuna dikkat edin, şöyle yapın dediğiniz.
Estonya'da mesela genelde şeye falan değer veriyorlar. Bir cover letter olmasını, kendinizi biraz daha açıklamanızı vesaire bekliyorlar. Motivasyonunuz da çok önemli oluyor bence özellikle ilk mülakatta, insan kaynakları mülakatında. Gerçekten de çünkü çok şey yaşanıyor. Buraya böyle çok büyük umutlarla gelip sonra sevmeyen, anlaşamayan, çünkü şirket de buna relocation yapıyor. Baya böyle her şeyinizi karşılamış oluyor. O yüzden bu yatırımı yaptıktan sonra sizin gerçekten yani burayı istiyor ve burada böyle uygun bir insan olacağınızı ölçmeye çalışıyorlar işte diyeyim. Eğer buraya gelip sonra mutsuz olursanız çıkarsanız hem sizin açınızdan aslında boş yere aslında bir şey oluyor. Zaman kaybı oluyor. Hem şirket açısından ciddi bir maddi kayıp oluyor. O noktada onu görmek istiyorlar. O yüzden bence iyice araştırın. Gerçekten istiyor musunuz? Gerçekten istiyorsanız zaten istediğinizde gösterirsiniz. Buraya gelince de memnun kalırsınız. Eğer böyle çok böyle şehir insanı, çok kalabalık olsun vesaire arıyorsanız burada o yok. Burası biraz daha küçük.
Evet, küçük şehir.
Ben daha böyle sessiz, sakin, işte güvenli, huzurlu bir yer istiyorum derseniz o zaman Tallinn güzel bir opsiyon.
Bayağı düzenli gerçekten.
Aynen.
Oturmuş bir sistemi var. Evet efendim, Estonya Tallinn'de yine beraberiz. Hemen tanıyalım sizleri arkadaşlar. Kimsiniz?
Ben Mustafa Dalga, Marmara Üniversitesi'nden bilgisayar öğretmenliğinden mezun oldum. Şu an Estonya'da front-end developer olarak çalışıyorum.
Ben Ola Dalga, İngilizce öğretmeniyim. Zaten buraya eşimle birlikte geldim.
Peki siz nereden geldiniz buraya?
Ben Ukraynalıyım aslında.
Herhalde burada en yüksek popülasyona sahip Ukrayna değil mi? Yabancı bir popülasyondan bahsediyorum tabii.
Aynen.
Onu ayrıca bir sorarız ama önce bir front-end developer ne yapar? Estonya kültüründe ne işler yapıyorsunuz front-end olarak bir onu anlatın isterseniz Mustafa.
İlk önce buraya nasıl geldiğimi anlatabilirim. Ben buraya bir Türk startup'ın sunduğu vize sponsorluğu ile geldim.
Tabii.
Aslında 3 senedir aynı startup ile Türkiye'de çalışıyordum. Sonra buraya geldim. Ondan sonra işimi değiştirip bir Estonya şirketinde çalışmaya başladım. Teknoloji olarak ben farklı teknolojilerle çalışıyorum. Yani sadece React ya da Vue değil. Yani şirket ne gerektiriyorsa ben ona göre adapte oluyorum ve o teknolojiyi öğreniyoruz, kullanıyoruz.
Peki iş başvuru süreçleri nasıl burada? Ya bizim Türkiye'den gelecek arkadaşlara belki fikir verebileceğin taktikler var mı?
Benim tecrübeme göre ben şahsen çok zorlandım. Türkiye'den de ben 2-3 sene boyunca zaten sürekli başvuruyordum. Ben şu anda da aslında pasif olarak iş başvuruları yapıyorum. Benim tecrübe ettiğim şey buradaki insanlar çok pragmatikler. Yani senin kim olduğun önemli değil. Sen onların işine ne kadar yarıyorsun. Onlar ona bakıyorlar. Yoksa Diğer şeylere bakmıyorlar. Yani çok hedef odaklı olarak ne istiyorlarsa sen de ona göre kendini adapte edeceksin. Eğer ki bir şey bilmiyorsan bile öğrenmeye açık olman lazım.
Evet, sohbet ederken söylemiştim, %100 uysun istiyorlar değil mi?
Evet.
Yani %99'u bile almıyorlar.
Aynen ben son bir ayda 8 tane iş başvurusu yaptım. 5 tanesi direkt olarak eledi. Ondan sebebi çünkü kriterlerin %90 eşleşmesini bekliyorlar. Mesela benim sektörel tecrübem yoktu. Adamlar direkt olarak eledi. Şu an sadece iki tane mülakat alabildim. Birisinden de geri dönüş bekliyorum ama 5 sene öncesine göre şu an çok daha zor olduğunu söyleyebilirim. Yani sanırım ekonomik olarak ülke sıkıntıda ve şirketler de küçülmeye başlıyorlar. Bir önceki Türk startup'ımda o startup'tan zaten bu sebeple ayrıldım.
Peki. Ola, sana da soralım. Bizim yazılım dünyası hep erkek.
Gece
Gördüğünüz üzere tek kadın sensin. Estonya'da bir kadın olarak yaşamak, bir kadın gözüyle burası için neler söylersin?
Bence kadın için burası çok safe,
Güvenli.
Güvenli.
güvenli. Aynen. Türkiye gibi değil.
Her saat istediğin gibi yola çıkıp dolaşabiliyor musun mesela?
Aynen. Aynen. Bir sıkıntı yok genellikle.
Peki çalışma dünyası nasıl? Çalışma dünyasında önem veriyorlar mı?
Yani sanırım yazılım ilgi olmasa biraz sıkıntı olabilir. Çünkü dil sıkıntı var. Mesela ben öğretmenim. Rusça biliyorum, İngilizce biliyorum ama benimki için iş bulmaya biraz zordu.
Hmm.
Ve biliyorum ki çok Ukraynalar buraya geliyorlar.
Çünkü
Yani yüksek lisans var, tecrübe var ama dil sıkıntı olur ve
Yıkıyorlar.
bulaşıklı yani bulaşıkçı olarak çalışıyorlar, temizlikçi olarak
Yine de bulması zor oluyor. Ama yazılımda bir ümit var yani.
var tabii ki.
Sen bir şey ekleyeceksin abi, soruyu.
yani yazılım ve high skilled dediğimiz meslekler dışında diğerlerinde hep Estonca istiyorlar. Onlar da Estonca bilmediği için dolayısıyla iş bulmak çok daha zor. Mesela biz çalıştığımızda biz İngilizce ile yetinebiliyoruz. İngilizce yeter. Ama eğer ki bu meslekler dışında çalışıyorsan İş bulmak çok daha zor.
Evet efendim, Estonya, Tallinn röportaj turuna devam ediyoruz. Sizi de tanıyalım lütfen.
Evet, <laughs> benim adım Edip Hamza Arslan. Burada Ericsson'da Computer Vision Engineer olarak çalışıyorum. Genel olarak arkadaşların yorumlarına katılıyorum. Bayağı bir anlattılar sağ olsunlar.
Ama bu videoyu tek çekeceğiz biz böyle.
Evet,
Diğer arkadaşların yorumları bu videoda yer almayacak. <laughs> O yüzden hepsini bir daha böyle başla.
evet, evet.
Ama şöyle, Computer Vision tabii önemli bir konu. Bir ara çok trend bir konuydu. Hala daha çok önemli yerlerde kullanılıyor. Bence hala gideceği çok da yer var.
Hı hı,
Özellikle bu multimodal yapay zekalara falan doğru da gidecek ama şöyle neler yapıyorsunuz? Yani çok belki şirket sırrı olan şeyleri de vermeden anlatabileceğin kadarıyla bu dünyada yeni neler var?
hı hı, hı hı.
Gelişmeler neler? Sen nasıl görüyorsun geleceğini bu sektörün? Birazcık onlardan bahseder misin?
Evet. Şimdi Ericsson'un buradaki şubesinde production line'ları var. Orada production line'da automation arttırmaya çalışıyoruz kameralarla. Çoğunlukla ben kamera input'uyla çalışıyorum resimlerle.
Hı.
Orada AOI dediğimiz Automatical Optical Inspection olayı üzerine çalışılıyor robotlarla beraber. Onun haricinde evet, bu son zamanlarda gelişen daha AI teknolojisi insanlar tarafından şey olarak düşünülüyor. Direkt her işimizi alacak gibi gözüküyor ama tabii bu AI modellerini gerçek hayatta kullanması gerçekten zor oluyor. Hatta bilinen çoğu AI modeli %90 fail yaşayabiliyoruz. Bunları özel olarak, probleme özel olarak tekrar train etmek, tekrar kullanmaya başlaması zor oluyor. Burada tecrübeli olmak, onlarla alakalı çalışmış olmak gerçekten önemli. Evet, genel olarak böyle ama yani ben Computer Vision genelinde biraz Computer Vision çok spesifik bir alan oluyor. Bazı zaman zor olabiliyor iş bulması özellikle. Ben mesela şu an title'ım Computer Vision Engineering fakat işte Machine Learning üzerine daha çok yani çalışıyorum ben.
Yani modeller oradan diyorsun.
Evet, modeller hep oradan geliyor. Data da çok önemli bizim için. Yani bu data olmadan neredeyse hiçbir şey olmuyor. Özellikle bu sistemi kurması çok zahmetli, zor olabiliyor bazı zaman. Yani özellikle büyük firmalarda elimizde çok fazla data var. Ama kimse doğru dürüst bir sınıflama yapmamış.
Hı hı.
Oturup onu analiz etmek. Tabii onu elden geçirmiyoruz. Bunun için yine başka şeyler kullanılıyor background'da. Birçok farklı kombine sistem aslında arkada çalışıyor ve bunu deployment etmemiz gerekiyor. Bunlar oluyor genelde şeyler.
Peki senin yolculuğunda sen daha önce başka bir ülkede mi çalışıyordun Türkiye dışında?
Evet, evet, Slovenya'da çalıştım.
Nasıl oldu başvuru süreçleri veya o konuda başvuracak arkadaşlara neler tavsiye edersin?
Evet, aslında diğer ülkelere göre Estonya o açıdan çok avantajlı. Bu süreç çok hızlı oluyor yani. Başvurduktan sonra ben de buradaki firma aslında bütün o evrak işlerini onlar hallettiler. D vizesiyle geldim ben de, çalışma vizesiyle. Sonrasında buraya geldiğiniz zaman burada oturma iznine başvurmanız gerekiyor. O da böyle 2-3 ay falan sürüyor. Ondan sonra burada size 5 yıllık zaten oturma izni veriyorlar. Şirkete bağlı oluyor bu genellikle. Eğer şirketten çıkarılırsanız sizin 3 ay gibi hakkınız oluyor.
Ama şöyle bir avantajı da var bu şeyin. Siz mesela 3 yıl boyunca şirkete bağlı olarak çalıştıktan sonra oturma vizenizi değiştirebiliyorsunuz bağımsız olarak. Eğer 3 yıl sonunda şirketten çıkarsanız ya da şirket sizi çıkarırsa sizin 3 ay değil de 1 yıl iş arama hakkınız oluyor. Böyle bir farklı farklı bir kart veriyorlar. Hani o açıdan öyle bir avantajı da var. 3 yıl burada hayatta kalabilirseniz.
Hı hı.
<laughs> Evet, evet o iş.
Ve o sırada bir iş bulabilirsen ne güzel, değil mi?
Evet.
Peki çalışma şartları nasıl? Yani çalışan hakları anlamında biraz önce değindiğin o konu biraz çalışan haklarına aslında giriyor. Ve mesela kaç saat haftada çalışılıyor?
Hı hı.
İşe gidiyor musunuz, uzaktan mı? Şartlar neler? Mesela uzaktan çalışmanı nasıl anlıyorlar? Böyle bir proje yönetim sistemi veya takım yönetimi, örgütlenme, organizasyonel yapı falan, oralarda gördüğün değişik şeyler var mı burada paylaşabileceğin?
Evet, aslında burada ilk geldiğimde tamamen remote çalışma hakkımız vardı. Şirkete de gitme hakkımız vardı. Şu an onu değiştirdi firma kendisi %60, %40 yaptılar. Ama genel olarak çalışma şartları Türkiye şartlarına göre bayağı rahat. Yani çok sıkı sıkı bir takip olmuyor. Genel olarak projeyi kendi takip etmeni bekliyorlar. Sprintler halinde ilerliyoruz. O sprintlerde bir goal oluşturuluyor. O goal'u yapmaya çalışıyoruz. Ama yani çalışma saatleri de genel olarak yine rahat. Saat 10'da meetingimiz oluyor mesela ve uzaktan katılabilirsiniz. Ya, otobüste katılabilirsiniz, arabada katılabilirsiniz. Kimse zorunlu bir şey tutmuyor. Ama tabii o sprintin sonunda o hedefe ulaşmanı istiyorlar. Yani o takibi biraz kendin yapman gerekiyor. Eğer çok esnettiğin zaman uyarı alabiliyorsun. Ama genel olarak diyebilirim ki ben memnunum ya. Daha önceki çalıştığım firmalara göre çok daha rahat bir ortam var. Ama o rahatlık bazı zaman <laughs> sizi kandırabilir.
Evet.
Onu da kendiniz dikkat etmeniz gerekiyor. O konuda.
Yönetilmesi gereken bir şey.
Evet.
Kendini yönetmen gereken. Peki, teşekkür ederiz efendim. Teşekkür ederiz. Evet. Evet efendim, sizi tanıyalım. Estonya'da karşılaştığımız, bizim aslında bilgisayar kavramları topluluğunun bir şeyi bu. Böyle bir topluluk kurmasaydık böyle bir motivasyonumuz olacak. Kimseye yazmayacaktık. Yazdık, sağ olsun. Türk insanının sıcaklığı her yerde. Arkadaşlar geldiler. Sizinle de bu vesileyle tanıştık. Bir kısaca tanıyalım isterseniz. Tanıtın.
Tabii, kesinlikle öyle. Hatta buradaki çoğu arkadaşla bu vesileyle tanışmış olduk. Ben Recep, 3 yıldır Estonya'dayım. Sanırım aramızdaki şu an en eski ben oluyorum 3 yılda.
En kıdemli arkadaşımız, evet.
Aslında 3 yıl o kadar da fazla gelmiyor ama evet, full stack developer olarak çalışıyorum. Diverty'de çalışıyorum.
Ne yapıyorsunuz orada? Full stack developer ne demektir? Yani şimdi herkesin kafasında bir şey canlanıyor full stack denince ve şirket kültürüne göre, belki ülke kültürüne göre de değişen şeyler bunlar. Şirketten şirkete bile anlamı verilecek iş değişiyor. Kimi şirketlerde temizlik bile yaptırıyorlar. Full stack sen full yap bu işleri falan diye veriyorlar. Sizin tarafta mesela nasıl bir görev tanımı var full stack developer?
Evet, aslında kavram olarak çok fazla birimi kendi içerisinde, bünyesinde barındırıyor. Bizim şirket özelinde bu sanki eskiden full stack denildiğinde daha fazla frontend ve backend anlaşılıyorken şu an biraz daha infrastructure da sanırım bu işin içine girmeye başladı. Artık böyle bir beklenti içine de giriyor. Hatta zaman zaman test vesaire Bir Buy Now Pay Later aslında ürünü geliştiriyoruz. Bu Almanya'da ve Hollanda'nın ve Kuzey Avrupa'da pek çok yerde olmakla birlikte aslında son kullanıcılara kredi gibi sonradan ödeyebileceği bir alışveriş deneyimi sağlayan bir ürünümüz var.
Evet, Türkiye'de mikro kredi olarak biliniyor.
Evet.
Alışveriş sırasında alınan küçük ücretler karşılığında alınan krediler yani.
Sanırım burada Türkiye'de kredi kartı kullanımı bu gereksinimi o kadar da yüksek olmamasını sağlıyor ama burada evet biraz kredi kullanımının az olması sanırım Avrupa içerisinde biraz daha önemli yer tutuyor bizim kullandığım.
Doğru. Peki Estonya'dan 3 yıl sonunda Estonya hakkında ne düşünüyorsun? Yani ilk geldiğinde tabii düşündüğüne göre şimdi farklı bir düşünce vardır.
Evet.
Nereye getirdi 3 yıl seni burada?
Ben İstanbul'da yaşıyordum. İstanbul'dan geldikten sonra buraya adapte olmakta çok zorlandım. Çünkü İstanbul'da geniş bir arkadaş kitlem vardı. Özellikle gelmeden son hafta böyle sürekli bir arkadaşlarla vedalaşıyordum. Sonra bir başka bir grupla vedalaşıyoruz vesaire derken buraya geldim ve o bütün sesler tek bir anda kesildi. Ve kendimi o tek başınalık içinde buldum. O yüzden ilk ayım herhalde en zor zamandı. Şu anda Türkiye'ye gittiğimde, İstanbul'a gittiğimde o kaos beni germeye başladı tam tersine. O yüzden buranın İstanbul'la zıt olarak çok sakin, daha böyle yalnız kalabileceğiniz bir ortam sağlıyor. Aynı zamanda iklimi de zor şartları. Buraya gelmeyi düşünen arkadaşlar böyle biraz olumsuz konuşmuş gibi oldum ama evet bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor.
Yok canım, seveni de vardır yani. Onu isteyen de vardır.
Kesinlikle. Ben biraz ona evrildim.
Peki şimdi Türkiye'den iş başvurusu yapacak arkadaşlar neye dikkat etsinler? Mesela hiç başvurmasınlar boşuna bu işte ümit. Gerçi bunlar zamandan zamana değişir ama şu an itibariyle ümit yok, boşuna uğraşmasınlar mı dersin?
Evet.
Yoksa şunları yaparlarsa bir imkan vardır, ihtimal vardır diyebileceğim şeyler var.
Ben açıkçası son benim geldiğim 2022 yılından sonra çok fazla Türkiye'den gelen görmemiştim. Bugün pek çok arkadaşım yakın zamanda geldiklerini gördüm. O yüzden o konuda fikrimi değiştirdim. Türkiye'den hala gelinebilir. Yalnız şunu söyleyebilirim. Buradaki iş marketi biraz dar. O yüzden eğer buraya gelme niyetiniz varsa işi bulup öyle gelmeniz kesinlikle yararınıza olacaktır. Aksi halde zaten limitli bir süreniz var. O sürede zaten IT alanında da iş süreçleri biraz uzun sürüyor. O yüzden hem de iş marketinin küçük olması bunların hepsi etkenler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.